Herkese merhaba. 29 Temmuz 2022 tarihinden itibaren ben Meta Astrolog kurucusu Alara Süreyya, yeni YouTube kanalımla karşınızdayım. Bundan sonra astrolojik gelişmeleri benimle takip edebilirsiniz. Eğer siz de astrolojiyi anlamak, soru sormak, gündemi takip etmek istiyorsanız beni takip edin. Astroloji için Ağustos ayıyla ilgili aldığım küçük notları sizlerle paylaşacağım. İlk 10 gün Ağustos ayımız içindeki herkes için ve dünya geneli için daha sakin geçecektir. İkinci 10 gün ve üçüncü 10 günde tabii ki uygunsuz açılarda daha artış olacağı için sosyal bağlarımızda istikrarsızlığa neden olabilir. İkincisi ticari faaliyetlerde azalmaya, üçüncüsü ilişkilerde çatışmaya yol açacaktır. Bu da bizim Venüs yeni yengeç işaretindeki sakinliğini kaybetmesinden kaynaklı yeni burç işaretine giriş yapmasından dolayı oluşacak. Tabii Mars ve Satürn'e karşı Güneş oluşacağı için daha bir tehlikeli boyutlarımızı gösterecektir. Aynı zamanda da politikacıların, iş adamların ve çeşitli seviyelerdeki liderlerin uzlaşmaz, tahammülsüz ve hatta eziyet edici davranışları güçlendirecektir. Bu durumdaki toprak gruplarımızdaki kişileri Boğa, Başak ve Oğlak burçlarını çok fazla etkilemeyecektir. Ağustos ayında finansal anlamda istikrarsızlığını daha bir derin ivmesine giriş yapacak. Bununla ilgili çok sağlıklı açıları ortaya çıkartamadım. Finans sektörünün tabii ki istikrara kavuşması da pek olası görünmüyor. Hemen hemen tüm ateş burçları ise harcamalarda dikkatli olması gerekiyor. Yanlarında mutlaka toprak ve su grubundaki insanlardan birilerini bulundurması lazım. Daha hesaplarını yaparak, daha düzenli harcamalar yaparak bu dönemi daha rahat ve relax şekilde atlatabilirler. İkizler, Terazi ve Kova yani hava işaretleri içerisinde de geçerli olacak bu. Harcamalardaki düzensizlik.